Kurtuluş Savaşı sonrası İngiliz donanmasının İzmir limanında kalmaya devam etmesi Gazi Mustafa Kemal Paşa'yı çok tedirgin etmekteydi. İngiliz donanma komutanı ziyaretine gelir. Gazi misafirperverlik gösterir. Amiral kendi vatandaşları ile azınlıkların durumlarını sorar. Gazi Paşa suç işlemeyenlerin İzmir'de kendisi kadar güvende olacaklarını, suç işleyenlerin adaletin huzuruna çıkacaklarını söyleyince sohbet gergin bir havaya girer. Donanma komutanı der ki, "Fakat Paşa Hazretleri, fevkalade günler geçirdik. Yunan ordusundan cesaret alan bazı Rum ve Ermeniler şımarıklık yapmış olabilirler. Bunlar fevkalade günlerin olaylarıdır. Hoş görülmesi gerekir. Eğer bu kimseler halkın husumetine bırakılacak olursa bütün dünya aleyhinize kıyamet koparır." Son cümleye kadar gülümsemekte olan Mustafa Kemal Paşa, amiral tehdide kalkışınca sözünü bıçak gibi kesmiş, "Şu efendi devlet rolünü bir kenara koyunuz amiral, milletleri de tehdit etmekten vazgeçiniz. İngiltere ve müttefiklerinin kıyameti koparıp koparmayacağını düşünmem. Bunlar memleketimin iç işleridir. Kimsenin bu işlere karışmasına müsaade etmem." Amiralin benzi kül gibi olmuş, İngiltere hükümetinin tebaasını her yerde koruma hakkı devletler hukukunun teminatı altındadır. Avrupa devletleriyle birlikte arkaladığımız Rum ve Ermenilerin güven içinde bulundurulmasını sadece rica ettik. Yoksa biz bu güvenliği sağlayacak güçteyiz. İşte o zaman Mustafa Kemal Paşa'nın tepesi iyice atmış. Arkaladığınız Yunan ordusunun denizde yüzen leşlerini herhalde görmüş olmalısınız amiral. Türk ordusu asayişi sağlayacak güçte olduğu gibi limanı boşaltacak güçtedir de. Donanmanızın en kısa zamanda limanı terk etmesini istiyor. Mustafa Kemal Paşa'nın cümleleri art arda Osmanlı tokatları gibi yüzünde şakladıkça amiral ne yapacağını şaşırmış ve "İngiltere'ye savaş mı açıyorsunuz?" demiş. Paşa burada son sözünü söylemiş. "Savaş açmak mı? Siz yoksa Sevr Anlaşması'nın hala yürürlükte olduğunu mu sanıyorsunuz? Biz onu çoktan yırttık. Karşımda oturuşunuzu sizi konuk saymama borçlusunuz. Bizim gözümüzde barış anlaşması yapmamış iki devletiz. Savaş hukuku yürürlüktedir. Gemilerinizi derhal karasularımızdan çekmenizi size ihtar ediyorum." Amiral bu sözlerle bir bal mumu heykeline dönmüş. Mustafa Kemal Paşa'nın odasında oturduğu sandalyede küçüldükçe küçülmüş ve sonunda kekeleyerek "Affedersiniz" demiş ve yerlere kadar eğilerek geri geri kapıya gidip dışarı çıkmıştı. Görüşmeden sonra İngiliz hükümeti Türk hükümetine ultimatom verir. Komutana söylenenlerin yazı ile teyidi istenir. İstenen yapılır. Olay şehirde de duyulur ve Falih Rıfkı Atalay'ın anılarına göre başımızı yeniden savaş belasına sokacağız tedirginliği başlar. Fakat birkaç saat sonra İngiliz ve Fransızlar kendi devletlerinin uyruğunda olanları gemilere bindirip sessizce çekip giderler. Salih Bozok o anı şöyle anlatıyor. Verilen zaman bittiğinde büyük İngiliz donanmasının uzaklaşmasını seyrettik. O ise bakmıyordu bile. Salih Bozok.